Hayırlı sabahlar. Ceza hukukçusu Profesör Doktor İzzet Özgenç son dönemde şöyle sosyal medya paylaşımlarında bulundu. Ülkemizde her dönem toplumun farklı bir kesimi yoğun ve sistematik haksızlıklara maruz bırakılmıştır. Bu haksızlıkların oluşmasında maalesef yargı erki de durumdan vazife çıkarmıştır. Bu haksızlıkların önüne mağduru kim olursa olsun müşterek duyarlılık gösterilirse geçilebilir. Ortak bir duyarlılık ve tavır. Haksızlıklar karşısında duyarsız kalınması halinde gerçekleştirilen haksızlıklar sadece ilgililer üzerinde sonuç doğurmakla kalmaz, onları mağdur etmekle kalmaz, zamanla bütün toplumu etkileyen fitneye, anarşiye ve güvenlik sorununa dönüşür. Sadece o haksızlıkların muhatabı olan insanlara zarar vermekle kalmaz, toplum genelinde fitne, anarşi ve güvenlik problemine dönüşür. Ve burada Enfal Suresi 25. ayet kaynak göstermiş. Ve bir mesaj daha, bir toplum için en kötü durum, ileri gelenlerinin, aydınlarının başlarına bir kötülük geleceği endişesiyle gerçekleri dile getirmekten çekinmeleridir. Haksızlıklar karşısında sessiz kalmayı tercih etmeleridir. Burada da Yunus Suresi 83. ayet kaynak göstermiş. Maalesef bu bahsetmiş olduğu hallerin çok üzücü şekilde yaşanmaya devam ettiği bir süreçteyiz. Ve Türkiye bu bahsedilen hallerin meydana getirdiği sıkıntılarla ve mağduriyetlerle, haksızlıklarla yoluna devam ediyor. Maalesef bu sürecin içinden çıkabilmiş değil. Şimdi burada Profesör İzzet Özgenç'in dikkat çekmiş olduğu hususlardan birisi önde gelenlerin bu olup bitenler karşısında sessiz kalması. Ki bunu biz de zorlamamıza rağmen, talep etmemize rağmen netice alamadığımız bazı örneklerde gördük. Mesela 2017 senesinde önde gelen hukukçulara o şiddetlenen hukuksuzluklarla ilgili olarak sorular yönelttik. Bir dosya çalışması yapmaya çalıştık. Ama çok az kişiden cevap alabildik.
Bunun sebebi çekinmek midir, başına bir şey geleceğinden korkmak mıdır bilmiyoruz ama böyle bir vaka, hukukçular dahi konuşmaz ise kim konuşacak? O kadar hukuk fakültesi var, dekanlar var, profesörler var. Ama olup bitenler karşısında hiç ses verdiklerini duymadık ve duymuyoruz. Siyasi konularda zaman zaman üniversite senatoları bildiriler yayınlıyorlar bu süreçte ama hukuksuzluklarla ilgili olarak kimseden ses çıkmıyor. Ve hatırlanacağı gibi Profesör Özgenç daha önce KHK ve 15-20 Temmuz mağduriyetlerinin telafisi için bir yasal düzenleme teklifi taslağı hazırlayıp ilgili ve yetkili makamlara iletmişti. Bunu da yayın konusu yapmıştık. Sonuç alamayınca son bir girişim olarak Cumhurbaşkanı'na bir mektup yazdı, açık mektup. Ve mektubunda şöyle dedi, bunu da yayın konusu yapmıştık. Türkiye'de özellikle belirli soruşturma ve kovuşturmalara ilişkin olarak görebildiğim yanlışları, başta zat haliniz olmak üzere ilgili kamu otoritelerine arz etmeme rağmen bu girişimlerimden sonuç alınmamış, alınamamış, yanlışların yapılmasına ısrarla devam edilmiştir. Gelinen nokta itibarıyla bu yanlışlar sürdürülebilir olmaktan çıkmıştır. Bu yanlışların yanlışla telafisi imkanı da bulunmamaktadır. Bunların sebebiyet verdiği mağduriyetlerin giderilebilmesi veya en azından azaltılabilmesi için hukuka geri dönülmesi kaçınılmazdır. Özgenç, hukuk alanındaki bu yanlışların uluslararası camiadaki itibarımızı ve uluslararası ilişkilerimizi olumsuz etkilediğini belirtirken, ekonomik ve finansal alanda yaşanan sorunların çözümünde de birinci şartın hukuka dönmek olduğunu vurgulamıştı aynı mektubunda. Zaten yaşanan hadiselerle çok örneklerini gördüğümüz tespitler bunlar. Gezi davasında verilen kararların Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimizi ne hale getirdiğini bütün sıcaklığıyla yaşıyoruz. Ve ekonomi ne halde onu da görüyoruz. Pahalılık, geçim sıkıntısı, zamlar ve bunların altındaki hukuktan uzaklaşmış olma vakası en önemli sebeplerden biri olarak. Her şey birbirine bağlı. Hele hele bu çağda uluslararası ilişkiler, ticari ilişkiler, siyasi ilişkiler, diplomatik ilişkiler ve iç mesele olmaktan çıkmış artık insan hakları konusu, hukuk, demokrasi konuları.
Hukuk ve demokraside, insan haklarında bir arıza olduğu zaman o bütün hayatın diğer alanlarını olumsuz etkiliyor kaçınılmaz bir şekilde. Ve bunlarda ısrar problemlerin daha da büyümesine yol açıyor. Sıkıntıların daha da yeni boyutlar kazanarak devam etmesine sebep oluyor. Profesör Özgenç'in Erdoğan'a yazdığı bu mektubun da, yaptığı bu çağrının da cevabı gelmedi. Bunun iki sebebi var muhtemelen görünen. Biri, adalet için de güçlü olmak gerekir şart diyen böyle bir anlayışla yönetime gelenler iktidar gücünü ele geçirdikten sonra adaletten ve hukuktan tamamen uzaklaştılar. Zaten bir hukuk ve adalet hassasiyetleri yoktu. Sadece bana yapıldığında zulüm zulümdür. Başkalarına yapılan zulüm beni ilgilendirmez. Ve bunun neticesinde son dönemde çokça tekrarlanan o söylemle dünün mağdurları veya mağdur gibi görünenleri bugünün mağrurları oldu. Dünün mazlumları veya mazlum gibi görünenleri bugünün de zalimleri konumuna geldiler maalesef. Ve bir diğer sebep de tek adam rejiminde yönetenlerin etrafını kuşatan karanlık ekipler eliyle tamamen hukuktan ve toplumdan kopmuş olmaları yönetenlerin. 2014'ten beri Türkiye'yi Erdoğan yönetmiyor sözünü bu tarz konularda yeri geldikçe hep hatırlatıyoruz. Yine hatırlatalım. Ve tek adam rejimi kendi etrafında ördüğü duvarla toplumdan, gerçeklerden koptu. Kopardı daha doğrusu, yönetenleri kopardı. Onun için yapılan beyanlara falan baktığımız zaman her konuda, ekonomik konularda, diğer konularda, hukuk adalet konularında, demokrasi konusunda o açıklamalar gerçeklerden o kadar kopuk ki. Kapanan iş yeri falan yok diyor mesela. Kapanan şirket yok diyor. Her şey güllük gülistanlık. Ve her şey hukuk içinde yürüyor diyor. Adalet hukuktan dem vuruyor. Ama yaşanan gerçekler orta yerde. Şimdi durum bu. Artık bunun itiraza mahal bir tarafı yok. Yani görünen köy kılavuz istemiyor. Ve herkes bunu görüyor. Herkes bunun farkında.
O zaman olması gereken şey, Profesör Özgenç'in de dediği gibi müşterek bir duyarlılık göstererek bu haksızlıklara karşı bir tavır koymak toplum olarak. Özellikle de toplumun önde gelenlerinin, aydınlarının, hukukçuların, kanaat önderlerinin bu konularda artık bugüne kadar sürdürdükleri sessizliği kenara bırakarak, terk ederek birlikte ses vermeleri ve bu olup bitenlere itirazlarını yüksek sesle dile getirmeleri. Bu geciktikçe sıkıntılar daha da büyüyerek devam edecektir. Onun için zaten fazlasıyla gecikilmiştir. Karamollaoğlu'nun KHK'larla ilgili son açıklaması da gene bu anlamda manidardı. Artık yeter dedi. Bu mesele çok çok mağduriyetlere sebebiyet verdi. Geç kalındı çözüm için, telafi için fazlasıyla. Bir an evvel çözülsün. Ve sadece KHK'lar değil, KHK söz konusu olmadığı halde mağdur durumuna düşürülen de çok sayıda insan var. Çok farklı görüşlerden insanlar bunlar. Bütün bu mağduriyetlerin telafisi olabildiği ölçüde edilemeyecekler zaten. Öbür tarafa kaldı, o ayrı konu. Ama en azından şu andan itibaren telafi edilebildiği ölçüde telafisi için hep birlikte müşterek bir irade konulması kaçınılmaz. Daha fazla gecikmemesi gereken bir durumu ifade ediyor bu. Erken seçim bunun için lazım. İktidar değişimi bunun için lazım. Evet. Bunları da bir kez daha ifade ederek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.